Can Ataklı'nın köşe yazısı. Başlık, BDDK sırf vatandaş faiz ödemesin diye hesabı sıfırlatıp açlığa mahkum ediyor. Canımı sıkan şeyler. BDDK sırf vatandaş faiz ödemesin diye hesabı sıfırlatıp açlığa mahkum ediyor. Önceki gün bu köşede çıkan bir yazıma İş Bankası Genel Müdürlüğü'nden bir cevap geldi. Yazdığım şuydu. Bir arkadaşım yaz boyunca girdiği bir sıkıntılı durum nedeniyle kredi kartının asgari ödemesini 2 ay üst üste yapamamış. Bu ay başında banka hesaptaki tüm parayı çekip kredi kartına yatırmış, ancak o da yeterli gelmemiş. Böylelikle hem hesap sıfırlanmış hem de kredi kartı kullanıma kapatılmış. Bu yazım üzerine İş Bankası'ndan gelen açıklamada, yapılan işin tamamen yasal olduğu belirtiliyor. Meğer kredi kartı borcu için bankaya kişinin hesaplarında bulunan tüm paranın çekilmesi yetkisini Bankacılık Denetleme ve Düzenleme Kurulu BDDK vermiş. Açıklamada, düzenleme gereği, kredi kartı borcunun en az asgari ödemesinin gerçekleşmemesi durumunda tutarın yasa ile belirlenmiş asgari miktarına kadar olan kısmı kart sahibinin vadesiz hesabından tahsil edilmekte, deniliyor. BDDK bu uygulama ile müşterilerin kart ödemesi yapmasındaki gecikmeden doğacak faiz ödemesinin önlenmesini amaçlıyormuş. Şu ulvi davranışa bakar mısınız? Açıklamada, ayrıca, bu tür kesintilerin emekli maaşından yapılmadığı da kaydediliyor. Yani iyiliksever BDDK emekli maaşı olan birinin başka bir geliri olmayabileceğini düşünmüş. Çok insancıl bir durum. İş Bankası bu açıklamada haklıdır elbette. Kendilerine verilen yetkiyi kullanıyorlar. Ama bu yetki belli ki BDDK tarafından vatandaşı korumak için değil bankanın tahsilatı hızlı ve ani yapması için çıkarılmış. Şimdi gelelim bu uygulama yüzünden mağdur olan arkadaşımın durumuna. Bu arkadaşım iki ayrı işte çalışıyor ve maaş alıyor, maaşları da İş Bankası'na yatırılıyor. Yaz aylarında yaşadığı bir sıkıntı nedeniyle kredi kartı borcunun asgari tutarını yatıramamış. Hesap sıfırlanıp kart da kullanıma kapatılınca, bankaya verdiği otomatik ödeme talimatlarının hiçbiri gerçekleşmemiş. Arkadaşımın çocuğunun okul taksidi, ailecek yaptırdıkları sağlık sigortası taksitleri de ödenememiş. Arkadaşım velev ki bir yere borçlu olsa ve evine haciz gelse, haciz memurları yaşamsal değerdeki mal ve eşyaya el koyamıyor. Oysa sıra bankaya gelince akan sular duruyor. Haciz memuru örneğin tencere ve fırını alamıyor ama hesap sıfırlanıp kredi kartı da kapatılınca evde ne tencere ne fırın kalmış gibi oluyor.
İş Bankası'na ise küçük bir hatırlatmam olacak. Elbette BDDK'nın düzenlemelerine uyacaklar. Ancak her şubede müşterilerle ilgilenen temsilciler var. Arkadaşım uzun yıllardır bu bankayı kullanıyor, aylık hesap hareketleri asgari ücretin hayli üzerinde, kredi kartı limiti de yüksek. 2 aylık hareketlerdeki tuhaflık ve ödemede gecikmeler müşteri temsilcisinin dikkatini çekmeli ve bağlantı kurmalı, sorunu öğrenmeli ve elinden geleni yapmalıydı. O güne kadar sorun yaşamayan bir müşterinin son 2 ayda aynı para hareketlerine rağmen kredi kartı borcunu ödeyememesi ile ilgilenilmeliydi, nedeni öğrenilmeli ve en azından bir söz alınmalıydı. Eğer bu yapılsa arkadaşım adeta yokluğa terk edilmezdi. İş Bankası'nın büyüklüğü bana göre bunu gerektirir. 1700'den fazla döviz hesabı incelemeye alınmış. Genelde iç ticaretle uğraşan ama zaman zaman ihracat da yapan bir arkadaşım aradı. Yahu, dedi, böyle devlet mi olur, ülkeye döviz kazandırıyoruz ama hem yaranamıyoruz hem de eziyet çekiyoruz. Merakla, hayrola, niye kızdın bu kadar, diye sordum. Anlattı. Bir Avrupa ülkesine mal satmış. 3 milyon dolara yakın bir meblağ banka aracılığı ile Türkiye'ye gelmiş. Nisan sonunda gelen bu para hala kullanılamıyormuş. Şaşırdım tabii, 4 aydan fazla zaman geçmiş, niye parayı kullanamıyorsun ki, diye sordum. İnceleme tahkikat yapılıyormuş. Mehmet Şimşek Türkiye'yi gri listeden çıkardığı için övünüyor ya, işte bu nedenle yurt dışından gelen her para güya incelemeye alınıyormuş, dedi arkadaşım ve ekledi. Külahıma anlatsınlar onu, parayı resmen elde tutuyorlar, hiçbir şey yapamıyoruz. Dediğine göre 1 milyon doların üzerinde gelen bütün paralara böyle yapılıyormuş. Bu tür 1700 küsur hesap varmış. Arkadaşım, ortalama her gelen hesap 3 milyon dolar desek 5 milyar doların üzerinde bir para hak sahiplerine verilmeden elde tutuluyor, parayı devlet kullanıyor, nemasını da kendi alıyor, böyle haksızlık olmaz, dedi. Merak ettiğim şeyler. Beylerbeyi'nde sır inşaat. Beylerbeyi'nin sırtlarında eşsiz boğaz manzarasına sahip çok değerli arazi var. En az 10 dönümlük bu arazi aslında sit alanında. Yıllardır boş durur, içinde de herhangi bir yapı yok. Ancak birkaç ay önce bu arazinin etrafı galvaniz perdeye örtüldü. Yoldan geçenlerin boğaz manzarası engellendi. Ardından hummalı bir çalışma başladı. Kamyonlar, dozerler, tuğla taşıyan forkliftler vızır vızır işlemeye başladı. Öyle anlar oldu ki yol iki taraftan kesildi, bir süreliğine geçişe izin verilmedi ki getirilen malzemeler hızlıca araziye taşınsın diye. Bu galvaniz perdenin bir yerinde bir tabela var.
Burada İstanbul Büyükşehir Belediyesi Boğaziçi İmar Müdürlüğü başlığı altında, tadilat ve güçlendirme yapıldığı yazıyor. Müteahhit firma olarak ise Erdoğan'ın çok yakını Kalyon Kentsel Proje Yatırım A.Ş. görünüyor. Onca yıldır oradan geçiyorum. Bu arazide bırakın tadilat yapılacak bir binayı bir baraka bile görmedim. Ama bir gün içeri mal taşıdıkları sırada paravanın bir bölümü açıktı, içeride devasa bir inşaat yükseliyor. Yakında tam karşı kıyıdan çekilecek bir fotoğrafta boğaza nazır yükselen bir malikane göreceğiz galiba. Bunu yazmam gerek. Medya Radar'ı susturunca başınız göğe mi eriyor? İnternetteki haber siteleri arasında ilgiyle izlediğim Medya Radar'ın erişimine engel konulduğunu daha önce de yazmıştım. Medya Radar farklı isimlerle yayınını aksayarak da olsa sürdürüyordu. Ancak hafta sonunda 2 gün hiç yayın yapamadı Medya Radar. Nihayet dün sabah haberleri yine izlemeye başladık. Medya Radar'ın erişime kapatılması bana göre tam bir hukuk cinayeti. Çünkü sorun şu. Medya Radar damat Berat Albayrak'ın kardeşinin yönettiği Turkuaz Medya ile ilgili bir haber yayınlıyor, bu haber başka kanallarda da yayınlanmış. Turkuaz Medya bu yayının kaldırılması için mahkemeye başvuruyor, mahkemede haberin linkinin kaldırılmasını istiyor. Medya Radar yönetimi mahkeme kararı uyarınca linki kaldırıyor. Ama hemen ardından Turkuaz Medya bu kez, link kaldırılmamış, sitenin tamamen kapatılmasını istiyoruz, diyor ve mahkemede bu talebi kabul ediyor. Bu haber sitesi 27 Haziran'dan beri erişime kapalı ama 18 yıldır başarılı gazetecilik yapan site isim değiştirerek yayınını sürdürmeye çabalıyor. Ne tatsız bir durumdur bu böyle. Site kapatarak sanki başları göğe eriyor ki onu da beceremiyorlar, teknolojiyi aşamıyorlar. Bir soralım bakalım. Şimşek'e o soru neden sorulmadı? Maliye Bakanı Mehmet Şimşek önceki akşam CNN Türk'te hayli neşeliydi. Ekonominin iyiye gittiğini, enflasyonun düştüğünü, 2025'te rahatlama olacağını çok keyifli biçimde anlattı. Meğer Bakan Bey halkın dertlerinin farkındaymış, hatta pazara da gidiyormuş, halkla konuşuyormuş ve çekilen sıkıntıları dinliyormuş. Şimşek konuşmasının bir yerinde, en zor dönemi atlattık, dedi. Karşısında oturan iki gazetecinin Şimşek'e, o zor dönemi neden yaşadık, diye sormasını bekledim. Ama nafile, sormadılar bile, bakanla birlikte heyecanlandılar. Oysa yaşadığımız dehşetli sorunun kaynağı işte o zor dönem. O zor dönem durup dururken yaşanmadı. Erdoğan'ın dünyada eşi benzeri olmayan bir ekonomik tezi uygulama inadı yüzünden yaşadık ve yaşıyoruz bunu. Mehmet Şimşek sanki iktidara yeni gelmiş biri gibi hiçbir özeleştiri yapmadan, en zoru atlattık, derse samimiyetinden şüphe ederim.
Kafamı bozan şeyler. Bahçeli ortada yok, MHP açıklamasında Hüdapar yerine CHP'ye saldırı var. Erdoğan'ın meclise soktuğu, halktaki karşılığı sadece 150 bin oy olan Hüdapar'ın başkanı anayasanın ilk 3 maddesinin kaldırılmasını istedi biliyorsunuz. Gerçi kurnazca, ben ilk 3 madde kaldırılsın demiyorum, ahmaklara anlatır gibi anlatıyorum, biz 4. maddenin olmasına karşıyız, dedi. Basit kelime oyunu ile güya kendini kurtardığını düşünüyor galiba. Hüdapar'ın bu densiz çıkışına AKP temsilcilerinden bile yanıt gelirken MHP ve Genel Başkanı Bahçeli sessiz kaldı 3 gün boyunca. Bahçeli'den yine hiç ses yok ama dün sabah MHP Genel Başkan Yardımcısı İsmail Özdemir Twitter üzerinden bir açıklama yaparak ilk 3 maddenin kaldırılmasının mümkün olmadığını azdı. Ama ne gariptir, MHP sözcüsü Hüdapar'dan hiç söz etmedi. Sanki konuyu başkaları dile getirmiş gibi davrandı ve üstüne üstlük CHP'yi suçladı. Belli ki Bahçeli ve MHP Hüdapar'ın rotasına girmiş bile. Zaten Bahçeli'nin Hüdapar Başkanı ile el el tutuşmasından da belli bu. Bu yazı Can Ataklı'nın köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza hala abone olmadıysanız, abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmanız ücretsiz olarak sürdürdüğümüz yayınlarımızı devam ettirebilmemiz için çok önemli. Sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip ederek yayınlarımızdan çıktığı anda haberdar olabilirsiniz.